Dünyanın başkenti İstanbul diyebiliriz. Moğolistanlıyım dedikten sonra çoğu bilmiyorlar. Bilmedikleri de var. Tabii Moğolistan o hangi ülke? Yani Avrupa mı, Asya mı? Türkçe gerçekten çok bir dil. Yani çok zor bir dil. Evet. Merhaba, benim ismim Aidynnur, soyadım Avlai. Aslında Moğolistanlıyım ama Kazağım. Moğolistan böyle nüfusu çok az bir ülke. Mesela 3 milyon, 3 milyon nüfusu var ama bir şehir var. Sadece Kazaklar yaşıyor. Ben orada doğdum. Yani Kazağım aslında. Aslında Türkiye'ye gelmek hiç planım yoktu. Yani öyle oldu. Yani genelde iş için gelmiştim. Sadece 7 güne geldim. 7 günden sonra biletim vardı. Dönmem lazımdı. Ama koronadan dolayı onun için dönemedim. Yani pasaport oldu, şu oldu diye. Sonra 2 hafta, 1 ay, 2 ay oldu. 2 aydan sonra zaten gitmek istemedim. Sonra burada kaldım. Şimdi 2 sene oldu.
Daha önce de kısa bir süreliğine mi gelmiştin?
Evet, 6 sene önce gelmiştim. Okula girmiştim. Bir sene yani hazırlık için. Ama sonra döndüm. Yani çünkü Türkiye'de tıp okumak çok zor. Yani tıp yabancılar için genelde tıp okulun vermiyor yani. Onun için sadece tıp okumak istediğim için geri dönmüştüm. Ama Kazakistan'da okudum. Yani Kazakistan daha tıptan daha iyi olduğu için Kazakistan'da mezun oldum. Ondan sonra Türkiye ve Kazakistan arasında fabrika ile çalıştım. Yani şirkette. Ondan sonra söyledim, sadece bir hafta için gelmiştim ama beğendiğim için kaldım. Neden Türkiye? Türkiye çünkü bir taraftan baktığında dünyanın merkezi ya. Yani dünyanın başkenti İstanbul diyebiliriz. Evet. Ve tabii ki de başka ülkeleri her şeyden böyle baktığımızda İstanbul daha güzel. Her tarafından güzel. Türkçeyi okul bitirirken duymuştum. Yani ona kadar biz küçükken Türk dizilerini çok izliyorduk. Yani ama tabii ki de Kazakçaya çevirdik dilin. Türkçeyi sadece Türkiye'ye biraz ilginçim vardı. Türkiye'yi görmeye, Türkiye'ye gelmeye. Onun için de sadece internetten kendim bakmıştım. Ama ilk başta tabii ki de başka garip geldi. Sonra da normal. Yani Kazakistan'a, yani Kazak'a Türkçe daha biraz yakın. Ama tam olarak değil tabii. İlk başta gerçeğini söylesem evet. Biz Kazakça ve Türkçe daha benziyor diyor ama aslında öyle değil. %20 benziyor. Mesela bazı kelimeler benzeyebilir ama aslında Türkçe gerçekten çok bir dil. Yani çok zor bir dil.
Var, evet var. Mesela var. Var kelimesi bizde bar. Sadece biraz harf değişikliği var. Var ve bar. Onun gibi. Var var, yok var, yok yok. Gel, kel, git, ket. Onun gibi. Yani bir iki harf değişikliği var. En zorlayan kelime meşhur. Meşhur kelimesi beni çok zorlamıştı. Meşhur, meşhur, meşhur onun gibi. Türkiye'de farklı bulduğum mesela Erzurum'da çay içerken dillerinin altına şeker koyuyorlar, değil mi? Şeker koyarak onlar içiyorlar. Bu da bir dışarı ülkeden, başka taraftan baktığında ayrı bir dünya gibi görünüyor. Mesela Türkiye'den onu söyleyebilirim, Türkiye olarak. Yabancılardan göre Türkler daha biraz sert. Değil mi? Sert, evet. Yani yoksa artık yabancılardan bıkmış olabilir, ne bileyim yani. O da var. Evet. Yabancılara pek iyi bakmayanlar da çok gerçeğinde. Aslında şöyle, mesela insan iyi olması, kötü olması o insana göre bir şey, ülkeye göre bir şey değil. Yani insana göre bir şey. Ben yurttayken hasta olmuştum. Ama kaç sene geçti? 6-7 sene geçti. O zaman da ablam vardı. Biz abla derdik oda başkanına. Sonra bir gün hasta olmuştum. Sabah saat 7'ye kadar ben ateşim yani düşmedi. Sonra ablam 7-8 falan uyandığımda ablam yanımda oturuyordu. Hiç uyumamış. Sabaha kadar benim yanımda oturmuş. O zaman da düşündüm. İnsan sadece senin kanın, canın olmadığı, arkadaşın, akraban olmak önemli değil yani. İnsan, insanlığın her zaman gösterebilir. Olivum Center var ya, o mesela tramvaydan Akşemsettin durağından inmesi lazımmış. Ondan sonra sadece 5 dakika yürüyormuş. Ama bana söylediler öyle öyle. İlk başta geldiğim zaman yol tarif falan bilmiyorum. Sonra indikten sonra birine sordum nasıl gidebilirim. O dedi ki sağa gidiyorsun, en sonundan sola gidiyorsun dedi. Tamam dedim, sağa gittim. Sonra oradan tekrar birine sordum. Sola gidiyorsun, en sonundan sağa gidiyorsun falan, öyle gitti gittim. 50 dakika yürüdüm. 5 dakika yürüyecek yere 50 dakika yürüdüm. Sonra bir yabancı kız gördüm. O ne soruyorsun dedi. Ben söyledim Olivum Center'a gitmek istiyorum falan. Sonra da bir Türk abiden soruyormuştum. O yabancı kız çok bağırdı ama o Türk abiye. Niye öyle bilmediysen yalan söylüyorsun diye. Sonra o abla beni kendisi getirmişti oraya. Yani öyle bir durum da var. Yani bilmediyse bilmiyorum demiyorlar, sorry. Ama yani yok demiyorlar yani. O da tabii ki de bir taraftan iyi. Ama bilmedik şeyini de biliyorum diye söylemek o da yani ayıp bir şey.
Ha, şöyle bir durum var. <laughs> Mesela meyveciler meyve satıyor ya. Tamam o her yerde her türlü olabilir. Ama mesela en betine yüzüne iyilerini koyuyorlar. Mesela biz müşteri bunu alıyorum diye kendisi almıyor ya. Meyveciler kendileri koyuyorlar. Ama eve gittikten sonra tamam 1 kilodan sadece 15 tane normal çıkabilir. Kalan çoğunda çürümüş oluyor. Evet, o da var. Tabii ki de o iyi bir şey değil. Tabii ki de yabancılar için en kötü sorunu, kötü değil. Yani yabancılar için nerelisin tabii ki oluyor. Tabii ki de doğru bir soru nerelisin olma demek. Ama nerelisin derken Moğolistanlıyım dedikten sonra çoğu bilmiyorlar. Bilmedikleri de var. Tabii Moğolistan o hangi ülke, yani Avrupa mı, Asya mı, onu soranlar da çok. Ondan sonra diyorlar ki tabii önce zamanda Moğolistan'da Moğollar şey giyiyordu. Mesela böyle giyim falan giymiyorlar. Nasıl desem?
Geleneksel kıyafetler.
Geleneksel kıyafetler giyiyordu. Tabii ki de yani tarihlerde falan Moğolistan diye yaptığında onu düşünüyorlar. Soruyorlar sonra bu kıyafet nereden aldın? Bunu giymeyi nereden öğrendin? Yani o kadar da basit sorular olmaz. Mesela biz küçükten başlayarak Türk dizilerin Kazakçaya çevirerek görüp büyümüştük. Onun için de Türkiye'yi zaten biliyorlar. Gelmesi bile Türkiye'nin şehir şehrin her şeyini biliyorlar diyebiliriz. Filmlerden izleyerek. Niçin sorulmaz tabii ki de Türkiye deniziyle meşhur ya. Bizim ülkemizde deniz yok bir ülke olduğu için tabii ki deniz ile ve Türkiye yemekleri dünyadan bambaşka bir yemekler yapıyor. Türkiye deyince aklıma tabii ki de camiler geliyor. Cami geliyor. İstanbul geliyor.
Kapadokya.
Kapadokya tabii ki de. Mutlaka Kapadokya'sız Türkiye Türkiye değil ki. Yani evet çok ve Türk bayrağı. Türkiye deyince Türk bayrağı kırmızı olarak, ay olarak, yıldız olarak o geliyor. Böyle bir şey var. Mesela apartman dairelerinde ilk başta çok şaşırıyorduk. Ne yapıyorlar ya, ne yapıyorlar diye. İp ile böyle şey yapıyorlar. Mesela mağazaya, marketlere bir şey sipariş veriyorlar. Onlar sonra böyle kutu bir şeye onu koyuyorlar, sonra alıyorlar. Mesela 4. katta olabilir, 5. katta olabilir. Ya ilk başta çok tembel mi diye bakıyorduk. Öyle değilmiş. Yani millet arasında öyle meşhur bir şey olabilir.
Sepetle.
Sepetle, evet, sepetle öyle böyle alıyordu. O çok komik gelmişti, çok ama. Türkiye'de yaşasak bile yabancı ülkede yaşadık gibi hissetmiyoruz. Sanki kendi ülkemiz gibi öyle hissediyoruz. İstediğimizi yaparız, istediği yerimize gideriz. Yani daha yakın, insanlar daha canlı, daha iyisever, o iyi sever.
İyiliksever.
Ha, iyiliksever. <laughs> Evet, daha iyiliksever insanları.
Güler yüzlü, çok iyi yani. Evet, insanlar çok iyi çekiyorlar.